Gel bak avcumda senin için ne var, sana neler getirdim. Çikolata, hadi gel al.
Annem böyle şeyler yememi istemiyor.
Yavrum, annenin bilmesine gerek yok ki. Çocuk dediğin çikolata yer. Sen ye, aramızda sır olarak kalır. Çok lezzetli. Annenin bilmesine gerek yok. Şşş. Canımız çikolata çekti valla. Sevgili anneler, babalar, büyük anneler, dedeler, halalar, teyzeler, konu komşu, herkes. Lütfen çocuklara aramızda sır olarak kalsın demeyin. Çünkü bu çocukta annem babam bilmediği sürece bazı şeyleri yapabilirim algısını oluşturuyor. Oysa ki biz açık iletişimi savunuyoruz ve çocuğun her koşulda her şeyi anne babasına söylemesi gerektiğini düşünüyoruz. Siz derseniz ki sen bunu ye, aramızda sır olarak kalsın, o bilmeyecek. O zaman çocuk gizli gizli başka şeyler yapabilir. Ayrıca niyeti iyi olmayan kişiler de çocuklarımıza bu şekilde yaklaşabilir. Sakın annene söyleme, zaten sana inanmazlar. Sakın babana söyleme, aramızda sır olarak kalsın diye çocuklarımızı istismara açık hale de getirdiğimizi lütfen unutmayalım. Aramızda sır olarak kalmasın.